Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Fenerbahçe Başakşehir maçını konuşacağız. üç bir kazandı Fenerbahçe. Santraforların attığı gollerle kazandı. Önce Dzeko, sonrasında En Nesyri oyuna sonradan girip iki tane gol attı ve önemli de gollerdi bunlar. Ee, ve işi gördü Fenerbahçe. Gerekli olan üç puanı aldı ki e, kötü oyna, kötü sonuç aldığı iki maçtan sonra e, önce derbi mağlubiyeti, sonrasında Bilbao mağlubiyeti. Buna ihtiyacı vardı. Öncelikle üç puana ihtiyacı vardı. Bunu aldı ve hatta oyun da zaten santraforlarından gol bekleyen bir oyundu. Her ne kadar Fenerbahçe çok baskın gözükse de gerçek bir santrafor golüne ihtiyaç duyulan bir oyun oldu. Bunların nedenlerini konuşacağız. Fenerbahçe'nin ihtiyaçlarını konuşacağız. Bireysel performanslarını ve oyununu konuşacağız tabii ki. Sizin de değerli yorumlarınız eşliğinde Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Bir kere Fenerbahçe'yi ben rakibi karşılarken en etkili bulduğum maçlardan bir tanesiydi. Zaten bu rakamlarda yansımış, sayılarda yansımış durumda. Yani Başakşehir'in sadece iki şutu var. İkisi de pozisyon gerçi, bir tanesi gol ama büyük takımlar da böyle olur zaten. Hani oyunu önde oynaması gereken, özellikle iç sahada oynayan büyük takım böyle pozisyon verir. Genellikle verdiği şut fırsatları net gol pozisyonuna yakın olur. E, atılan gol aslında oyuna sonradan giren e, kalecinin hatası, Ertuğrul'un hatası. Yani o çok yenecek bir gol değildi. E, diğer şut pozisyonu da Becao'nun sakatlandığı anda geldi. Onun haricinde çok e, fırsat vermedi aslında Fenerbahçe ve bu tesadüf de değil. Karşılamayı şöyle çok etkili yaptı. E, en etkili pres oyunlarından bir tanesini gördüm ben. Yani pres de diyebiliriz, karşılama da diyebiliriz. Bazen bu şiddetli prese döndü. Bazen orta sahada rakibi karşılamaya döndü. Ama çok bilinçli bir şekilde bir karşılama modeliydi bu. Top rakipteyken geniş bir alanda Fenerbahçe rakibi üç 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 bir gibi karşıladı. Yani üç tane hücum hattında rakip savunma hattına basan, hemen arkasında üç tane orta sahada rakibi karşılayan oyuncular ve bu açılar biraz daha Başakşehir'in pas yapma ihtimali olan bölgelere göre dağılmıştı. Yani çok yakında üçlülerden bahsetmiyorum. Hem stoperleri, bekleri kapatan bir üçlü, arkasında orta saha merkezi kapatan bir üçlü. Geride de savunma bölgesinde bir üçlü ama asla kaleye yakın değil. Orta saha civarından bir üçlü bahsediyoruz. Bekler çıktı önüne. Stoperlerden bir tanesi öne çıktı. Bir stoper geride sigorta olarak kaldı. Genellikle B K oldu bu. Hatta sakatlandığı pozisyonda da yine aynı roldeydi. Sarkık bir stoper rolündeydi. Yani ola ki presten ilk duvara aşıldı, ikinci duvar aşıldı, üçüncü duvarda aşıldı. Son olarak artık sigorta stoper görevi Becao'daydı.
Ve bu sistem ki orada da sakatlanmasa, hani ters düşmese belki onu da engelleyecekti. Açıkçası maç boyunca işledi. Fenerbahçe evvela rakibi çok doğru karşılayarak, rakibe çok doğru önde baskı yaparak bu maçı kazandığını düşünüyorum. E, ve bu konuda etkili de bir, etkili de bir maç çıkardı. Hele ki son dönemde Başakşehir ki belki takım da aslında Avrupa yorgunu. Burada Fenerbahçe'nin lüksü biraz daha belki oyuncu e, dinlendirme şansının olması ön taraftaki kadro derinliği bakımından. E, ama Başakşehir son dönemde hücumda işi çözmüştü yani hücumda iyi gözüküyordu. E, gollü geçiyordu maçları. Yani iyi bir hücum hücum yapmaya başlayan bir takıma karşı bu kadar az pozisyon fırsatı vermek Fenerbahçe'nin en artı olduğu konuydu. E, ama bu kadar etkili karşılamaya rağmen çok da bariz gol pozisyonlarına dönüşmedi o baskı. Yani bu kadar yoğun baskıda, bu kadar yoğun preste Fenerbahçe çok daha erken koparabilir. E, maçın bir bire gelmesi, En Nesyri'nin belki kafa gollerine kalmadan bu maç çok erken kopabilirdi. Yani bu baskı onu hak ediyordu aslında. Rakip kaledeki tabelayı bozma konusunda, buna dönüştürme konusunda bu baskı bunu hak ediyordu ama çok olmadı. Yani karşılamayı, topu geri kazanmayı ki önemli olan budur. Evvela yani bir rakibe baskı kuracaksınız, önemli olan budur. Bir pozisyona girmeniz için öncelikle o topu geri almanız lazım. Ki Fenerbahçe'nin de ilk golü Dzeko'nun golü Kostic'in kazandığı topla birlikte çıkılmış bir toptan geldi. Ee, ama bunun az pozisyona dönüşme nedeni e, biraz ön taraftaki oyuncu modelinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Oğuz Aydın mesela Kayseri maçındaki gibi açık alanlar yakalasaydı yine etkili bir maç çıkartabilirdi. Mesela orada Kayseri geride çok fazla boşluk bıraktı hücuma çıktığı için. Burada öyle bir çok fazla pozisyon olmadı ve Oğuz Aydın biraz daha duvara karşı, kapalı savunmaya karşı oyun kurmak zorunda kaldığı için, delici işler yapmak zorunda kaldığı için çok etkili olmadı. Yani Oğuz Aydın'a hitap etmedi mesela bu maç. E, İrfan Can'a hitap edebilirdi. İrfan Can da geçen sezonki o bu tip kapalı oynayan rakiplere karşı olan etkisini gösteremedi. Yani aynı ritimde değildi. İrfan Can normalde kapalı savunmaları daha çok sever. Topla kaleye yakın buluştuğu zaman ister kapalı oyna ister iyice gömülsün. İrfan Can'ın oraları çözme kabiliyeti vardır ama e, o da çok etkili maç çıkartamadı. E, orta sahanın görevi de daha çok topu geri kazanmak üzerineydi. Yani hücuma katılmaktan ziyade oralarda zaten çok stil olarak da öyle oyuncular değiller. E, o yüzden onlar da genellikle özellikle Syzmanski topu geri kazanmada e, rolleri vardı. Ön taraf biraz o delici işler yapacaktı. Kenar hücumcuları özellikle et, etkisiz kaldığı için mesela bu maçta Tadic ma- maçın başlaşın, e, başlarında oynamış olsa, ki burada rotasyon neden yapıldığı anlamında söylemiyorum. Mutlaka dinlenme ihtiyacı vardır. İrfan Can'ın da mutlaka aynı oynamaya ihtiyacı var. E, ama bu baskı final anlarında iyi oynayacak oyuncularla daha erken sonuca gidebilir, götürebilirdi. E, hatta Saint Maximin için de aynı şey geçerli. Yani ön, ilk baskıda Saint Maximin o kazanılan toplarla finale götürseydi final anları eksik olmasına rağmen daha fazla e, sorun çıkartabilirdi Baş- Başakşehir savunmasına diye düşünüyorum. O ilk baskıdaki, özellikle ilk yarıdaki baskıdan bahsediyorum. Ama ne olursa olsun e, güzel goller izledik. Santraforlardan güzel goller izledik. Evet, ben videonun başında bahsettiğim gibi tam da bu noktada eğer yeterince üretim yoksa, topu önde kazanma var ama kapalı savunmayı aşmak yoksa o zaman gerçek santraforları arıyorsunuz. Gol vuruşu çıkartacak, bağlantı yapacak, kafa topuna çakacak gerçek santraforları gözünüz arıyor. E, ve ilk devreye giren Edin Dzeko oldu ki maç boyunca da etkili oynuyordu. E, çok temiz bir, yani klasik Edin Dzeko ayak içlerinden bir tanesini gösterdi. Göstere göstere uzak direğe çok güzel bir gol ve açılış golü. Bu tip maçlarda bir sıfır yapan gol çok kıymetlidir. O da gerçek bir santrafor golüyle geldi. Bu yüzden diyorum zaten, evet, ihtiyaç da duyuluyordu ve karşılığını verdi. Sonrasında oyun bir bire geldi, denge sağlandı. E, ki rakip de eksik kalmış olmasına rağmen Edin Dzeko e, atılan kafa sonrası eksik kaldı Başakşehir. Ki orada hakikaten e, günün konularından bir tanesi oldu. Edin Dzeko'nun normal herhangi böyle itiş kakışmış gibi hiçbir refleks göstermemesi. Normalde oyuncu atılmak için şu kafa görüntüsünün görünmesi bile yetiyor aslında oyunculara ama Edin Dzeko kaşı açılacak seviyede kafa yemiş olmasına rağmen ayakta kaldı. O da yani bu, bu tip bir sahne görmedim ben hiç. Yani kafayı yiyip öyle kalan oyuncu iş görmedim gerçekten. Başakşehir eksik kaldı. Birbirine denge, birbirine dengelendi oyun. Sonrasında yani son dakikalarda son onda on on beş dakikada B K sakatlanınca maalesef o da kötü bir sakatlık geçirdi. Fenerbahçe eksik kaldı ama on bir on oynanan bölümde Fenerbahçe yine aynı problemi yaşadı. Yani yine rakibe belki çok açı vermiyor, atak açıları vermiyor, oraları çok iyi kapatıyor ama üretme konusunda yine eksiklik yaşadığını düşünüyorum. Yine de devreye bir santrafor girdi. Yine ihtiyaç duyulan bir dönemde. Bu kez çok iyi hava topunu çıkan bir santrafor devreye girdi. Önce Tadic'in akan oyundaki ortası, sonra duran toptaki kafa golü. İki tane çok temiz, çok net kafa vuruşu. Ee, En Nesyri ile sonuca gitti Fenerbahçe. Şimdi burada e, bardağın dolu ve boş taraflarına bakalım. Dolu tarafı gerçekten karşılamayı, rakibe fırsat vermemeyi çok iyi başardı bu maçta Fenerbahçe. Ki yoğun oynanmış bir fikstürde böylesine önde baskı etkili yapabilmek bence iyi, iyi bir beceriydi. Santraforlarından e, güzel goller almak bence günün artılarından bir tanesiydi ki En Nesyri konusunu az sonra tekrar konuşacağız. E, ama ilk ihtiyaç şu belli oluyor zaten. E, Beka da uzun süreli sakatlandı ama sakatlanmamış olsa bile ki hali hazırda kağıt üstünde iki tane en önemli stoperlerinden, yani Oosterwolde stoper olarak sayabiliriz. Bek ve stoper. Oosterwolde de uzun süreli sakatlandı. Beka da uzun süreli sakatlandı. Zaten kağıt üstünde stoper kalmadı. Ama bu oyuncular varken bile ihtiyaç olan stoper şu an elzem oldu. Hatta iki tane stoper şart oldu Fenerbahçe'ye. İlk iş şimdi neden hani karar verilmesi gerekiyor hangi stopere gidelim diye. Ee, hem o sigorta stoper rolünü üstlenecek net bir kesici. Hani belki Jose Mourinho'nun istediği gibi uzun topları da atabilecek net bir kesici olur. Ve oyuna katılımı iyi olacak. Dribbling belki yapıp top sürebilecek. Mesela Bilbao'da top süren stoperin ne kadar önemli olduğunu gördük. O boşluğu gördüğü anda e, top götürebilen stoper size aslında atakları çok daha sağlıklı kalkmanızı sağlıyor. Bence hem işte Oosterwolde gibi hem hücuma katılacak topla bir stoper hem de net bir kesiciye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ki sayısı olarak da öyle. Sayısı olarak da şu anda stoper ihtiyacı var. E, form olarak da ihtiyacı var. Yani Djiku da geçen seneki seviyede değil. Hal böyle olunca hemen ilk hamle, ilk bir ve iki hamlesi bence ikinci hamlesi stoper olması gerekiyor. Çünkü oyuna katılan stoper size şunu da sağlıyor. Mevcut savunma hattında orta sahalardan çok fazla adam çağırmak zorunda kalıyor Fenerbahçe. Mesela Amrabat'ı soktun tamam ama bazen Fred de gelmek zorunda kalıyor. Çünkü stoperler gelmiyor. Özellikle sıfırdan hata kurgularken stoperler oyuna çok fazla katılamıyor. Ama bu isimlerden en azından bir tanesi topu alıp çıkabilen, uzun pas atabilen, oyun kurma becerisi yüksek bir stoper olsa orta sahadan eksilmezsin oyun kurmak için ve oralarda kalabalık kalırsın. Bu kez Fenerbahçe işte o kapalı savunmayı aşma konusunda da daha kalabalık gider, daha etkili gider. Yani bu tip stoper çok şey demek ve Fenerbahçe'nin en büyük ihtiyacı bu. Ee, yani Talisca konuşuluyor. Yani Talisca ihtimali doğacaksa şöyle doğacak. Buradan En Nesyri'ye geçelim. Şimdi En Nesyri ile Talisca farklı modellerde oyuncular ama amaçları aynı. Yani parti kursalar beraber koalisyon ya birlikte açalım bu partiyi. Gerek yok ayrı ayrı oyları bölmeye derler. O kadar aslında aynı amaçlılar. Sadece farklı görüntü. Yani bir tanesi daha on numara özellikle, bir tanesi santrafor özellikle. Ama ikisinin de amacı, ortak amacı kısa yoldan gole gitmek. Ama ben tabela bozmada varım, bana geri başka işlerde bulaştırmayın. Yapabiliyor olmalarına rağmen mesela Nesyri'de bağlantıya geldiğinde iyi pas özelliği var aslında yani böyle etrafına ama çok fazla öyle kendisini topa gösteren bir oyuncu değil. Ee, çok top tutmayı seven bir oyuncu değil. Hemen sonuca gideyim. Birisi orta yapsın, çıkayım abi. üç metreye zıplayayım, vurayım kafayı. Attım mı golü attım. İkinciyi de attım. Maçı kazandırdım. Benlik bir şey yok. E, Talisca da benzer şey yapacak. Talisca da oyunu yükselten, pres gücünü yükselten bir oyuncu olmayacak. Abi sol ayağıma düşerse çatalı vururum. Beni başka işlerle uğraştırmayın. Onunla Mert Hakan yapsın. Yani böyle oyuncu ikisi de.
E şimdi iki tane benzer oyuncu sahada olunca problem olur. Yani final anlarını oynayacak oyuncular iki tane birden on birde olursa oyun bozulabilir. E, Talisca ihtimal bence gerçekten En Nesyri'ye e, acayip böyle bonservis, Fenerbahçe bir anda kar ettirecek bonservis beklentisi olacaksa, öyle bir ihtimal olacaksa ancak Nesyri'yi satıp Talisca'yı yani bayağı karla hatta alma fikrinde mantıklı olabilir. Yoksa e, bu oyun kurgusunda e, yani videonun başından beri Fenerbahçe'nin karşılamasını övdük. Tam üretmekte biraz problem yaşadı. Sonuçta üç tane gol buldu ama asıl olarak karşılamayı çok iyi yaptı diye. Şimdi iki tane bu tip oyuncu on birde olunca bunu, bu oyunu oynamak çok zor olur. Hatta imkansız olur. Evvela şu bir iki, birinci ve ikinci stoperi alması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Ön tarafa anca bir adam eksilirse, işte Nesyri'yi satarsa o zaman Talisca vesaire gitmesi gerekiyor. Hani belki e, daha ikinci golcü bir ikinci forvet kullanımı çıkar ortaya. Ama elde böyle bir oyuncu varken, yine final anını iyi oynayacak bir oyuncu varken bir ikincisine ne kadar gerek var? Yani oyundan düşmeye gerek var mı? Orası çok mantıklı gelmiyor bana. Mesela Medina, ki zaten vazgeçilmiş değil Medina, hani Talisca varsa da gelecek gibi gözüküyor. Medina mesela bu oyunda çok net kafama oturuyor. Fenerbahçe'nin karşılamasında da olacak. Hatta diyorum ya, rakip kilitlediği zaman e, biraz böyle topla beceri de arıyorsun. Medina'da bunlar da var mesela. Top dribbling becerisi seni dribblingde ön alta taşır, şut atar, topsuz koşu yapar. Tam bir serbest sekiz olduğu için Medina her koşulda uyuyor zaten bu oyuna. Ama dediğim gibi yani e, Talisca konusunu doğru planlamak lazım. Önce iki tane stoper şart. Fenerbahçe önde oynatacak iki stoper şart. Maça dair notlarım bu şekilde benim. Sizin de değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.